Merhaba arkadaşlar. Bugün de Shadow Fıght 3'ü size çekeyim dedim. Bir öncekinde Shadow Fıght Arena isimli oyunu tanıtmıştık. Şimdi bunda da Shadow Fıght 3'ü tanıtıyorum. Bunda internetsiz de oynanılabiliyor. Yalnız altta sağ alt tarafta şu butonu görüyorsunuzdur. Ona tıkladığınız zaman online internet üzerinden, online üzerinden oyuncularla eşleşip oynayabiliyorsunuz. Bir önceki oyun 2.3 GB falan demiştim. Normalde 3.7 GB'tı. Onu unuttuğum için, karıştırdığım için tam söyleyemedim, emin değildim. Bunun boyutu da normalde 1.3 GB ama belli bir seviyeye geldikten sonra, mesela 4. seviyeye geldiğimde ekstra bir veri indirdi. 300-400 MB civarı. Ne oldu? Oyunun boyutu 2 küsurat GB boyutuna geldi. 2.3 müydü? Tam hatırlamıyorum. Onu da ekranda gösteririm şimdi. Bu da normalde hikaye tabanlı yapmışlar ama işte yine de aynı şekilde dövüşüyorsunuz falan. Mesela ilk önce oyuna başlamadan önce şöyle bir gösterelim. Şöyle şeyler var. Bunları falan alıyorsunuz. Ben normalde bunları tıkladım. Oynayamayacağım az önce oynadığım için. Böyle şeyler veriyor. Buradan herhangi bir şey, etrafındaki şeylerden bir tanesini veriyor. Mesela burada tıkladığınız zaman o simge, bildirim simgesine tıklayınca burada şeyler var işte. Mesela yelek, kılıç bilmem ne, ekstra size hasar gücü veriyor. Silah saldırısı bilmem ne. Buradan sürekli değişiyor. Ne diyor mesela? Yeni kartlara 12 saat 1 dakika var diyor. Öbüründe yan etki yazanlar 6 gün 22 saat var yazıyor. Böyle tıkladığın zaman açılmıyor. Tabii bu herhalde 6 gün sonra hepsi tek tek açılıyormuş galiba. Öyle şeyleri yapınca burada en alt sol tarafta kılıç sembolü var. Kafa sembolü. Orada mesela ben bunlardan iki tanesini almıştım. Nerede o? Bak, iki tane altın var. Altın renginde. Bunların böyleymiş. Bir de şunu almıştım. Normalde bu vardı. Bunu aldım. Az da yükseltmiştim birkaç seviye. Buradan bunları tıklayınca şunları kullanabiliyorsunuz. Artı 100, %100 hasar diyor.
Burada bunu biraz kafam karıştı açıkçası. Nadir özel hamle zırh. Bunu neyse, bunlara sonra bakarız. Şimdi karıştırmayalım. Biraz detaylı olduğu için. Normalde buradaki görev zordu. Şimdi bir dövüş yapalım bakalım. Bu hikaye tabanlı. Bunu oynadığınız zaman bir de online olan oyununu oynayacağım. Aslında Shadow Fıght Arena biraz daha iyiymiş. Ben 3 daha iyi diyordum ama bazen çok zor oluyor yenmesi. Gerçekten. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Neyse. Şunu pataklayalım, ardından bir de online maç yapacağım. Bunda böyle merhaba falan yazamıyorsunuz. Öyle şeyleri yok. Tabi bu hikaye mod bölümü o olduğu için zaten yazamazsın. Benim hareket yapmam lazım. Şöyle okların gösterdiği yere yaparsanız o gölge enerjisini öyle kullanabiliyorsunuz. Neden vurmuyor anlamadım. Abi vursana. Hala vuracak. Hala vuracağız. Adam vurup duruyor, ben vuramadım. Abi vursana. Hala vuracak. Şaka gibi hiç vuramadım yani. Ne olacak? Şimdi bir round uzadı boş boşuna. Şimdi bir round daha oynamak zorunda kaldım. Bazen böyle saçmalıkları var. Hiç vurmayı fırsat kalmıyor yani. Normalde ilerleyen seviyelerde daha da zorlaşıyor diye duymuştum. Hikaye modu da gerçekten çok zor oluyor. Onu söyleyeyim arkadaşlar.
Gölge enerjisini kullanınca adama fırsat bile bırakamıyorsun. Normalde o da gölge enerjisi almıştı. Hikaye tabanlı olsa da. Hikaye modu çok karışık. Böyle bir tek hikaye modunda bu arada seviye atlayabiliyorsunuz. Online modda atlayamıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Oynayınca böyle şeyler veriyor. Devam et diyelim. Böyle şeyler yazıyor işte, ne bileyim. Bunu oynadıkça size hikaye tabanlıymış gibi hissettiriyor. Halbuki sadece bir şey. Şimdi de sağ alt taraftaki düelloya başlaya tıklayacağım. Burada online oynuyorsunuz. Bu arada gücüm 1000'e gelmiş. Normalde 600 falan da 600-700 falan. 700 de herhalde. O altın zırhları falan takınca daha da güçlenmiş gösteriyor. Dövüşe tıklayalım. Şu anda online oynuyoruz ve hiç selam falan verme butonu yok. Adama fırsat bile bırakmadık. Hadi. Benim zırhım ve o attığım balta mı ne var ya, o daha fazla hasar veriyor. O az önce gösterdiğim mağazadan aldığım için daha fazla hasar alıyor. O arkadaş pek bir şey alamamış herhalde. Böyle oynayınca da böyle şeyler veriyor. Kazanılan ödül başarısı maraton diyor. Tıklayalım mesela. Şurada galiba ödül talep ede tıklayalım. 6500 para verdi. Yani gayet yüksek. Evet.
Böyle aldığınız zaman şurada mağazadan o aldığınız kazandığınız oyun içi parayla buradan bir şeyler alabiliyorsunuz. Ne diyor mesela? 85 güç, menzilli saldırısı bilmem ne falan filan. Öyle alıyorsunuz. Genelde alacaksanız eğer oynarsanız bu oyunları, niye çıktı anlamadım. Çıka tıklamadım halbuki. Alacaksanız şöyle altın renkliler oluyor. Ne diyor? 403 güç diyor. Mesela ben bunu alabiliyor muyum? Alamıyorum. Çünkü 566 kristalim var. Normalde 745 lazımmış. Öyle bir şey. Onu aldığın zaman gerçekten çok iyi güç veriyormuş. Normalde şu hikaye modu şurada üstte tıklıyorum. Sol üst tarafta. Tabii sağ sol üst tarafta söyleyeyim. Bölüm 2 kolay yazıyor. O genelde zor oluyor ve hikaye modu gerçekten zor oluyor. Yenmesi pek kolay olmuyor. Bilginiz olsun. Yani Shadow Fıght Arena 3.7 GB ama hani bu belki 2 küsurat GB iken belki ilerleyen bölümlerde daha veri indirir mi bilmiyorum. Shadow Fıght Arena online oyun ama biraz daha güzelmiş sanki. Ben baştan bu daha iyi diyordum. Shadow Fıght 3 daha iyi olduğunu söylüyordum ama daha zevkli olabiliyor Shadow Fıght Arena. Yine de bunlar da biraz pay to win'e kaçmış. Çünkü yelek satıyor, yok işte bilmem ne satıyor. Böyle şeyleri var. Normalde pay to win oyunları tavsiye etmiyorum. Ama oynadıkça da bayağı altın kazanıyorsunuz, para kazanıyorsunuz oyun içi. Onlarla oradan mağazadan bir şeyler alabiliyorsunuz. Yani bir şey oynadıkça bir şey alabilme olanağınız daha yüksek, daha zevkli. Tabii ki de paraya bastıran adam daha çok oynar mı? Maalesef zaman oyunlarında böyle daha çok bir şey alabiliyorlar. Yine de oynadıkça daha çok kazanabiliyorsunuz. Ne kadar oynarsanız o kadar ilerleyebiliyorsunuz sanırım. Neyse, çok da uzatmayayım videoyu. Bayağı bir uzun oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.